क्या होगा तेरा जो मैं चला गया। हाँ फिर क्यों ना आए तुम मेरे पास के कैसे तुझको ये बताए कि हम जी नहीं पाए।
Bay Rishi. Rishi.
Doktor. Lakshmi, Lakshmi iyi mi?
Sanırım ameliyat olması gerekiyor. Kaza bazı beyin hücrelerine zarar vermiş. Eğer ameliyat olmazsa burnundan kan gelebilir. Bu da onun için daha tehlikeli olur.
Sen, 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 sen doktorsun. Ne, ne gerekiyorsa yap. Lütfen, lütfen. Hemen ameliyata alın. Onu iyileştirecekse hızla ameliyat yapın. Kurtarın onu. Ona bir şey olmamalı doktor. Lütfen, lütfen.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama bu ameliyat çok riskli.
Ne, ne riskiymiş bu?
Eğer bir komplikasyon olursa Bayan Lakshmi sonsuza dek komaya girebilir. Ya da hafızasını kaybedebilir.
Sen, sen ne diyorsun doktor? Ameliyat sonrası da mı riskli yani?
Riskler şu an bile var.
Hayır, lütfen, lütfen ameliyat edin. Evet, evet. Bakın gerekirse dünyanın en iyi doktorlarını getirtin ama Lakshmi'yi iyileştirin. Para hiç sorun değil. Ben, ben, ben onu halledebilirim. Siz sadece lütfen doktor.
Biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız Bay Rishi.
Yapmaya çalışmayın doktor. Ne olursa olsun onu iyileştirin. Ben çok ciddiyim doktor. Onu onu tedavi edin lütfen. Kurtarın onu. Lakshmi iyi olacak. O benim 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 hayatımı kurtardı. Benim için kendini riske attı. Bakın onu mutlaka mutlaka kurtarın doktor. Ona bir şey olmamalı. Lütfen. Bu benim için çok önemli doktor. Lütfen, lütfen.
Bay Rishi, kendinizi toparlayın. Birazcık sakin olun, tamam mı?
Lütfen, lütfen doktor. Sana yalvarıyorum lütfen Lakshmi'yi kurtar. Ona hiçbir şey olmamalı.
Onun için elimizden geleni yapacağız. Gerisi Tanrı'ya kalmış.
Lütfen sizden rica ediyorum doktor, lütfen onu kurtar.
Onun için sadece dua et. İhtiyacı var.
İyi olacaksın Rishi. Ben buradayım. Sana zarar gelmesine izin vermeyeceğim. İyi olacaksın, güçlü dur. Biraz dayan. Endişelenme, bir şey olmayacak. Dayan.
Siz bekleyin.
Dayan. Ama o...
Lakshmi. Lakshmi. Lakshmi, Lakshmi, Lakshmi iyi, iyi olacaksın. Sen, sen senin yanındayım. Bir şey olmayacak Lakshmi. Senin senin için dua edeceğim. Yakında iyileşeceksin. Lakshmi.
Bir dakika. Dışarıda bekleyin.
Onu iyileştirin lütfen, lütfen.
Tamam, burada durun.
Hayır hayır, özür dilemene gerek yok. Çabaların için sağ ol. Ee, lütfen öğrenir öğrenmez haber ver, tamam? Evet, sağ ol.
Bir haber yok mu? Rishi, Rishi bunu nasıl yapabildi? Bizi nasıl habersiz bırakır?
Sen kime üzülüyorsun Nilam? Rishi için mi üzülüyorsun yoksa Lakshmi için mi?
Rishi benim oğlum anne.
Virendra da Lakshmi'yi evlat edindi.
Ne yapabilirim? Onu evlat edindi diye Rishi'yi unutmalı mıyım yani? Onu ben doğurdum anne. O benim canımın bir parçası. Onu ben besleyip büyüttüm. Benim kanımı taşıyor ve o kız sadece Virendra'nın evlat edindiği bir kız. Gerçek kızım değil, o evlatlık.
Nilam, seni anlıyorum. Rishi'yi merak ediyorsun. Bu yüzden de bu...
O zaman bunu ona da anlat. Anneme de açıkla. Bu durumda benimle kavga ediyor. Hem de Lakshmi için.
Ben etmiyorum canım. Asıl sen ediyorsun. Rishi onu hastaneye götürdü. Demek oluyor ki Rishi oldukça iyi. Bu yüzden de ben Lakshmi için endişeleniyorum.
Tamam o zaman. Sen Lakshmi için endişelen. Ben tek Rishi için endişeleniyorum. Hala beni aramadı. Telefonuna da cevap vermiyor. Oğlumun şu anda nerede ve nasıl olduğunu bilmiyorum. Elbette onun için endişeleneceğim. Sen söyle anne. Endişelenmem yanlış mı? Sen söyle.
Kim? Rishi mi?
Maleshka. Ha, Maleshka söyle. Rishi'den haber var mı?
Şey, teyze, ben Rishi'yi...
Ne? Rishi'ye ne oldu?
Rishi bir kaza yapmış.
Ne?
Ben yolda onun arabasını gördüm. Bir ağaca çarpmış. O sanırım kaza geçirmiş.
Rishi kaza geçirmiş.
Ne?
Rishi nerede? Nerede o?
Bilmiyorum. Arabanın yakınında kimseyi görmedim. Orada kimse yoktu. Muhtemelen yürüyüp gitmiş. Nerede olduğunu bilmiyorum teyze. Umarım iyidir.
Nasıl iyi olabilir? Nasıl olabilir? O uğursuz kız olduğu sürece oğlum nasıl iyi olacak?
Merak etme teyze. Ben şu anda oraya gidiyorum.
Sakin ol. Nilam, ne oldu söyler misin?
Rishi bir kaza geçirmiş. Maleshka arabasını görmüş. Bir ağaca çarpmış.
Şimdi anladın mı anne? Anneden endişeleniyorum. Hepsi o uğursuz Lakshmi yüzünden. O olduğu sürece Rishi'm iyi olmayacak.
Yenge, Maleshka söyledi mi Rishi neredeymiş?
Maleshka da bir şey bilmiyor.
Aa, hemşire Lakshmi iyi mi? Ameliyatı nasıl geçti? Onu iyileştirin lütfen. Ona bir şey olmasın lütfen.
Lütfen biraz bekleyin.
A- ama ama bir şey söyleyin. A- a- bana söylemediniz. Lakshmi iyi mi? İyi olacak mı? Uyandı mı? Lütfen söyleyin. O şu anda kendine geldi mi? Lütfen durumu iyi mi? Lütfen lütfen söyler misiniz? Ne oldu? Söyleyin.
Size söylemiştim, beklemeniz gerekiyor. Bu biraz zaman alacak. Doktor sonra size haber verecek.
Lütfen bir şey söyleyin ama hemşire.
Hayır hayır, boş boş evde oturamayız, hayır. Şu anda oğlum ortada yok. Bütün hastaneleri kontrol et, belki onu buluruz. Gidip gidip hemen hastanelere bakalım hadi.
Evet yenge, ben de seninle gelirim.
Şehirde onlarca hastane var. Nereye bakacaksın? Ben arıyorum.
Hem şu an Ayuş da deniyor. Tüm hastaneleri arıyor.
Ama anne,
Ha, evet tamam tamam. Peki peki sağ ol tamam. Çok teşekkür ederim dostum, sağ ol. Ah, ne?
Ne oldu?
Ne? Size ne oldu?
Ayuş, Maleshka Rishi'nin arabayla kaza yaptığını söyledi.
Ne? Hayır ama ama bu nasıl olabilir? E, az önce bir çift sağlık hastanesine girmiş. Yani bir erkekle bir kadınmış. Rishi abimle Lakshmi yengem olabilir. Çünkü bu aynı olay gibi. Baygın bir kadınla bir adam. Yani kesin onlardır. Hala?
bu demek oluyor ki Rishi şu an güvende. Çok şükür oğlum iyi. Ama yine de onu görene kadar inanmayacağım. Hemen, hemen sağlık hastanesine gidelim.
Evet, hemen gidelim. Gel anne.
Ben de geleceğim.
Hadi.
Gel Ayuş, hadi gel.
जाने कैसा है ये बंधन, बोले तड़पन लागी छूटे ना, लागी छूटे ना।
Eğer bir komplikasyon olursa Bayan Lakshmi sonsuza dek komaya girebilir ya da hafızasını kaybedebilir.
<laughs> Hepsi benim yüzümden. Yine benim yüzümden. Bu halde benim yüzümden. Hayır, olamaz. Lakshmi beni kurtarmak için bir kez daha, bir kez daha kendi hayatını riske etti. Hepsi benim suçum. Benim yüzümden. Olamaz. Ben kurtuldum. Bana yine hiçbir şey olmadı ama neden Lakshmi? Lakshmi iyi değil. Onu yine güvende tutamadım. Yaralandı. Hayatta kalacağının bile bir garantisi yok. <laughs> Ne yaptım ben? <laughs> Onu, onu kurtarmak için hiçbir şey yapamadım. Ona verdiğim tek şey acı, keder, ihanet. Ona iyi olan bir şey vermedim. Hayatım tehlikede olduğunda Lakshmi hiç düşünmeden beni kurtarmak için her şeyi yaptı. Neden? Niye Lakshmi? Neden? Ya sen? Senin için ne yaptım? Hiçbir şey. Sen her zaman benim hayatımı kurtarmaya geldin. Benim yüzümden. Benim yüzümden komaya girebilirsin. Yaşayacağının da bir garantisi yok. Alçağın tekiyim. Rishi Oberoi, sen aşağılık bir adamsın. Pislik. Senin kadar alçak birini hayatımda görmedim. Sen Lakshmi için ne yaptın? Onu kurtardın mı? Hayır. Öylece durdun. <laughs> Lakshmi, lütfen onu kurtar Tanrım, lütfen.
कैसे तुझको ये बताए कि हम जी नहीं पाए, जान लेती थी तेरी मेरी दूरियां, मैं तेरी हो गईयां, हाँ मैं तेरी हो गईयां।
मैं तेरी हो गई। कोई दायरा रहा ना, कोई दरमियाँ रहा ना, कोई दायरा रहा ना, कोई दरमियाँ रहा ना, जान लेती थी तेरी मेरी दूरियां, मैं तेरी हो गई। हाँ, ले तेरी हो गई, ले तेरी।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.